Ki Anadolu halkı başka. Yani onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Yani insanlar gerçekçi ve yani bir yere çıktığınız zaman gözünüzde bir şey sırıtmıyor yani. Şimdi insanlara bakıyorsunuz.
Hı hı.
Ev halesinde bir şey sırıtmıyor.
Hı hı.
Yani yüzüne baktığım zaman bir şey sırıtmamasını istiyorum artık. Şimdi şöyle bir şey.
Anlıyor musunuz yüze bakınca hemen?
Hayır, şimdi sıkıntı şu. Bakıyorum mesela sosyal medyaya, insanların yüzü sırıtıyor.
Nasıl mesela sırıtma?
Dudakları sırıtıyor.
Hı hı.
Mesela bakıyorum hekim arkadaşlar da öyle.
Hı hı.
Yaptırmışlar dolguyu dudaklarına. Hepsi olmuş ördek gibi.
Hekim arkadaşlarınız.
Yani tabii ki yani ben bakıyorum ördek gibi dudak. O diyetisyenler öyle, o psikologlar öyle. Yani sırıtıyor bir şey. Yazık.
Bir de çok benzer oldu artık kadınlar birbirine.
Ya dolgu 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 dolgu.
Herkes aynı.
Ya bir şey batıyor sana. Şimdi ben birine, şimdi mesela baktığım zaman sana bir şey rahatsız etmiyor bende.
Öyle mi? İyi, çok şükür.
Allah var öylesin yani.
<laughs> Çok şükür.
Hani şimdi bakıyorsun dudak rahatsız ediyor.
Teşekkürler.
Diş yaptırmışlar. Diş at dişi gibi bu kadar.
Hı hı.
Ya o diş o yüze olmuş mu ya?
Hmm. Fazla büyük.
O diş ata olur ya. Çok büyük o dişler. Ağzına sığmamış, dudaklarına bir gülüyor, diş burada. Ya gülmesin diye bakıyorsun sahnede. Çünkü tırmalıyor senin beynini.
Geçen bir oyuncuydu, Hazal Kaya mı? Dişlerini yaptırmış galiba. Bir değişmiş.
Ya onu verin ya, bir şunu monitöre bulabilirseniz çocuklar.
Dedim o kız ne güzel bir kızdı, niye öyle?
Aynen çok güzel bir örnek ver.
Onu kastediyorsunuz değil mi hocam?
Ama hayır, şeyden de var, sosyal medyadan da var mesela.
Evet.
Bakıyorum influencerlara, bakıyorum işte bu sosyal medya etkin insanlara, dişler monitörün yarısını kaplamış. Yüzün yarısını kaplamış. Ya seni tırmalıyor, seni tırmalamıyor mu?
Tırmalıyor, hemen gözüme çarpıyor.
Tırmalıyor. Bu sefer onu esasında çocuğunu da tırmalıyor, eşini de tırmalıyor esasında.
Hocam sokakta da tırmalıyor artık.
Herkesi tırmalıyor. Bu sefer şöyle oluyor. Biz buna şöyle diyoruz. Disproporsiyone diyoruz biz buna. Yani ne demek bu Latince? Orantısız bir diş var.
Hı hı.
Orantısız dudak var.
Evet.
Bunlar çocuk için de iyi bir şey değil. Şimdi çocuk büyürken annesinin suratına bakıyor.
Hı hı.
Normal bir diş göremiyor. Normal bir dudak göremiyor. Normal bir kaş göremiyor. Bu çocuğun psikolojisini bozarsınız.
Hani arı sançmış gibi olur ya, dudak böyle şişer.
Hayır ya, her zaman çocuğa iyi bir şeyler söylemek değil bu.
Öyle oluyor dudaklar artık. Evet.
Yüzünüzün de vücudunuzun da bir orantılı olması gerekiyor.
Algımız çok değişti. Güzellik algısı resmen bambaşka bir yere gitti.
Bravo sana. Güzellik algısı gitmedi bence. Güzellik algısı aynı duruyor. Güzele güzel diyoruz.
Hı hı.
Artık insanlar ne arıyorlar? Gerçekten normal insan arıyorum ben ya. Biraz diyorum ki burnu yamuk oluversin, birazcık dudağı önemli değil. Ama kendinin olsun istiyor. Mesela o kadar beyaz olur mu? O kadar beyaz diş Hollywood'da bile yok. Yani Hollywood starları bile, ki Hollywood yani dünyanın karar vericisidir yani sonuçta, hani böyle influence edicisidir.
Evet.
Onlar bile diyorlar ki doğal dişten bahsediliyor artık.
Hollywood gülüşü.
Evet, Hollywood ama normal bir gülüş vardır ya, o çekicidir. Ya bakıyorsun insanlar böyle şey uğruna, kozmetik uğruna sapıtmış durumda. O zaman anneler babalar çocuklarınızı kontrol edin. Ailelerin bazısı 12-13 yaşında bir çocuğunu getirip geliyor, kızını. Bu çocuğa şunu yapalım diye.
Ne diyor?
Botoks yapalım, dolgu yapalım diye.
Ay, 13 yaşında.
Evet. Yani saçmalıklar içerisinde size bir şey anlatayım. Daha sonra buradan girelim.
2011 yılında Fransız şirket silikon üretiyordu.
Hı hı.
Meme silikonları.
Evet.
Biliyorsunuz silikon vücuda en uyumlu madde. Nasıl yani?
Öyle mi?
Evet. Orada iltihap yapmayan bir maddedir. Ama şirket şunu görüyor.
Hmm.
Bakıyor silikonla satılıyor. Medikal silikon yerine bizim ticari evde kullandığımız silikonları kullanmaya başlıyor.
Ucuzlatıyor yani malı.
Ucuz, yani evde sizin buzdolabı şeyin arkasına, ne onun adı, evin içerisinde banyoda su sızmasın diye çektiğiniz silikonu vücuda koymaya başlıyor.
Aa, o şey silikon.
Tabii yani duşun kenarına yaptınız.
Duşun kenarına çekiyoruz, camın kenarına çekiyoruz.
Tabii o kanserojen mi? Evet. O enfeksiyon yapar mı? Evet. Ne oluyor? Silikonlar yıllar sonra enfekte oluyor. Apseler meydana geliyor. Çatlıyor, patlıyor. Bir de taktıranlarda lenfoma, lenf kanserleri meydana geliyor.
Of.
Avrupa'da 2011 ile 16-17 arası, 2017 arası yaklaşık 100 bin kadında bu silikonlar var şu anda.
Hı hı. Bu aynaları saydığınız.
Aynıları. Şirket kapandı şu anda.
Eyvah.
Bir sürü ülke silikonları çıkarttırın dedi.
Hı hı.
Onun için çıkarmadılar, duruyor.
Çıkarmadılar belki de. Acaba ne olacak?
Yani sana şunu söyleyeceğim. Yani şu an taktıranlar da taktırıyorsunuz da o silikondan ne olacağı belli değil. Yarın büyük sağlık skandalları yaşarsınız. O dolgular da öyle. O dolguları dudağınıza yaptırmayın. Ben diyor ki bir de şöyle insanlar var. Ben dolgun en iyisini yaptırırım. Nereden biliyor? Üstünde mi yazıyor? O sanıyor ki en pahalı olunca ya bunlar hep yanlış.
En pahalı olunca.
O zaman adam gidiyor şeyler de öyle mesela. Bu gıda takviyeleri de öyle.
Hı hı.
Ne onun adı?
Vitaminler.
Vitaminler, zayıflama çayları, zayıflama kahveleri. Ya bir şey sana söyleyeyim mi? Şu anda rutin kullandığımız ilaçların içinde bile ilaçlar Hindistan ve Çin kökenli.
Hı hı.
Geçenlerde Çin'de öksürük şurubu'ndan 300 çocuk öldü. Hindistan'da öldü ham maddenin zararlı olması yüzünden.
Hmm.
Aynı ham maddeden Fransa'da 500 çocuk öldü.
Ay hocam.
Dietilen glikolden. Yani şunu söylemek istiyorum. Bir ilacı da içirirken yani böyle mucizeymiş gibi. Mesela bakıyorum çocuğun ateşi yükseliyor. Ya şu çocuğu bir duş aldırın ya. Ilık duş yeterli.
Evet.
Hemen ağzına ibuprofen, hemen ağzına parasetamol, etken maddeler dıtlamanıza gerek yok. Yani bir çocuğa iki şeyde aynı anda. Ya çocuğun ateşi biraz yüksek oluversin. Bir çocuk havale geçirmiyorsa ateşinin biraz yüksek olması sorun yok ki.
Hı hı.
Bu kadar çıldırmaya da gerek yok.
İşte bu vitaminler dediniz ya hocam. Yani geçen mesela bir vitamin şey araştırılmıştı.
İşte her şey. Yani
İçinde hiç o vitaminler bulunmamış.
ya vitaminler değil, yüze kurulan, sürülen şeyler de öyle.
Şirketin.
Güzellik o şey, kremleri de öyle, nemlendiriciler.
Evet.
Çoğu hiçbir şey yok içerisinde. Zaten Amerika'da bunu yıllar önce bu çalışmaları yaptılar. FDA çalışma yaptı. Gıda takviyelerinin %90'ı içinde hiçbir şey yok. Ne çıktı biliyorsun? Sarımsak, pirinç unu çıktı.
O sen gıda takviyesi vitamin diye alıyorsun.
Aynen, yazık o insanlara.
A, B, C vitamini.
O bakıyorum o beyaz yakalar, o magnezyumlara, çinkolara, selenyumlara, paralar, boş onların içleri. Yarın zehirleniyorsunuz. Ondan sonra ya geçen hafta konuştuk. Hava kompresörü şakasından nedir bilmeyenler için Tekerlekleri şişirdiğimiz yüksek basınçlı kompresörle makata hava verilmişti.
Evet.
Hatırlıyor musun?
Hı hı. Evet.
Urfa'daydı herhalde.
Çocuklar yapmış bunu.
Çocuk öldü. Bu hafta yine olmuş.
Ay.
Nerede olmuş? İşte bir yerde yine Anadolu'nun bu şehrinde. Abi iki defa olur mu bu 10 gün arayla? Bu nasıl bir olay bu?
Bu nasıl bir şaka ya?
Nasıl? Hayır, bu nasıl bir toplum örneği bu? O zaman buradan birkaç şey söyleyeceğim. Şimdi bazen kafeye gidiyorum. Nerede işte oturabiliyor kafeye şöyle gidiyorum. Özellikle buluşmalar diyor, bir Türk kahvesi içeyim.
Hı hı.
Orada bakıyorum saat 4'te çocuklar oturuyor. Bu çocukların kafede ne işi var kafe köşelerinde? Ey anneler, bu çocuklarınızı kontrol edin. Bunlar okuldan çıkınca nereye gidiyor?
Hı hı.
Bir çocuğun okuldan sonra gideceği yer evidir. Bir çocuğun kitabı defteriyle olur bir çocuk. Kafe köşelerinde. Çocukların anaları bakmıyor bunlara. Telefon etmiyor. Kızım sen kimlesin? Ne yapıyorsun sen kafe köşelerinde demiyor. O zaman kim sorumlu bundan? Anne sorumlu.
Evet.
Siz çocuğa 12 yaşında 13 yaşında onun aklı ermez, beyni yetmez ona.
Kesinlikle.
Bugün beyin gelişimi yapılan çalışmalarda ya eskiden diyorduk ki biz beyin 19-20 yaşına kadar gelişiyor. Hayır. Ergenliği tamamlamak 35-40 yaşını buluyor.
Çok önemli hocam.
Yani ben tabii ki sen kaç yaşındasın?
Anne bizi büyütüyor gerçekten. 35.
Sen daha hala büyümedin.
Büyümedim tabii.
Senin ne lazım?
Annemin çocuğuyum hala. <laughs>
Senin bir mentöre ihtiyacın var. Senin mentörün kim? <laughs> Annen, baban yaşıyorlarsa, yaşamıyorlarsa mahalledeki büyüğün, anneannen, annen.
Evet.
Budur ya.
Danışacak birinin olması.
Anneanne nerede çocuklarını kontrol etsin? Babaanne nerede kontrol etsin? Kimleri? Gelinlerini, çocuklarını, torunlarını. Çünkü en aklı başında şu anda anneanne babaanneler kaldı.
Hocam daha dün bir film izledim. Japon filmi. Sol el mi öyle bir şey. Sol elle ilgili. Sol el galiba. Çocuk. Anne iki kızı var.
Hı.
Yani filmin başında öyle. Anne iki kızı var. Çocukların biri orada biri burada, ne yaptığı belli değil. Anne de işte eşinden boşanmış, tek başına o şeyi yürütüyor yani. Değirmeni yürütüyor. Hem pazarcılık yapıyor hem çocuklarıma yetişeyim derken çocuklar yanlış yollarda. İşte hayat gayesinden çocukları kaçırıyor.
Şimdi sorun ne biliyor musun? Çocukları anneanne babaanneler örfi adet kurallarına göre yetiştirmelidir. Yani nasıl? Büyüklerin yanında bacak bacak üstüne atmayacak, küfür etmeyecek, tütün ürünü kullanmayacak. Buna ayıptı eskiden. Hala ayıptır.
Evet.
Biz şunu gördük. Benim arkadaşlarım tütün ürünü kullandığı zaman dedemiz bizi döverdi. Senin onunla ne işin var o tiplerle diye.
Hmm.
Bu böyleydi.
Evet.
Toplum bu şekilde. Mahalle baskısı budur.
Hı hı.
Bu çocuklar, ben şu anda bakıyorum. Anneler ondan sonra ağlarsınız. Bu çocuklar mühendis olamaz, doktor olamaz. Ne yapacaksınız bu kadar influencer medyalarda? Çocuk YouTuber olsun. Ya bu YouTuber şu anda dünyada 500 milyon kanal olmuş YouTube'da. Zaten YouTube'a giren 1 milyar insan var.
Her gün zaten milyonlarca insan kanal açıyor.
Herkes kanal, kanal, kanal. Bu YouTube'dan para pul kazanılmaz. Bunlar boş aktiviteler.
Bu influencerlık boş şeyler bunlar.
Çocuğa soruyorsun ne olmak istiyorsun?
Bunlar boş. Bunlar yol değil. Bir çocuk.
Influencer olmak istiyorum.
Bizim amacımız ne? Devlete, millete, insanlara, halkımıza faydalı, dünyaya faydalı insanlar yetiştirmektir ya. Bu kadar ya.
Kesinlikle.
Ne işimiz var bizim? Akşama kadar makyaj yapan tipler. Ben influencer olacağım. YouTube, Instagram. Boş insan bunlar. Ben onların da hayırlı ya olduğunu düşünmüyorum. Onların sonu yok. 5 sene sonra, 10 sene sonra ne olacak onlar?
Hocam influencer oluyor zaten. 2 ay sonra bir bakıyorsun işte komple yüzünü değiştirmiş, estetik olmuş, orası burası. Bu da örnek oluyor, bu da örnek oluyor.
Saçma sapan işler. Şimdi bir şey diyorum. Yani şimdi demeyeceğim bunları. Kesinlikle buradan da şunu söylüyorum. Bu sene aile yılıydı. Sosyal Bakanlık bunu öyle ilan etti. O zaman aile yılıysa bütün şeyin küçük yaşlarda yasaklanması lazım. Yani 18 yaş altı, bana göre 25 yaş altı.
Evet.
Şimdi diyecekler ki belli bir filtre olacak sosyal medyada.
Mesela botoks 22 yaşında insan niye yapar?
Yani şöyle Avustralya sosyal medya yasaklıyor şimdi 18 yaş altını.
Evet. Çok da çok çok mantıklı.
Avustralya yasaklıyor. Çok mantıklı. Türkiye'de diyecekler ki kaçak girerler.
Girerler, evet.
Girsin. Hayır, yasak olsun.
Hı hı.
Nasıl şu anda cinsel içerikli siteler yasak?
Hı hı.
Onlar da yasak olmalı.
Evet.
Eğer bu yasağı getirmezsek, işte şu al. Ondan sonra yok hava kompresörü şakası. Ya ikinci bu ya. Bu hakikaten normal değil ya. Ve buna çok ağır bir ceza verilmeli. Bu normal değil. Çünkü bakıyorsunuz artık normal olmayan şeyler moda olmaya başladı.
Tıklanma sayısı arttıkça diyor ki ben de bu akımı yapayım, şu akıma ben de katılayım.
Evet, ben de bu akım. Bu akım nedir ya? Ben geçen de Allah korusun bir şey söyledim.
Akımlar bitmiyor ki.
Yani birisi akım çıkarıp boğaz kesme akımı yapsa akım yapacaklar.
Ay tövbe, ay.
Görmüyor musun Ankara'da tabelayı ne yapmışlar? Tabelaya tutup tutup orada tabela kalmamış. Ne yapacak oraya tutunup bunu çekilecek? İnsanlar normal değil Aslı.
Evet, evet.
Şizofrenik davranıyorlar. Allah korusun suç patlaması yaşayacağız.
Hocam bu şey diyoruz ya biz, kıyamet alametleri.
Evet.
Bence insanın kıyameti gerçekten insan elinden olacak.
Yani sen şimdi diyorsunuz ki ya yolda gidiyorsunuz. Yolda normal değil artık insanlar. Çıldırmış. Bir şey size söyleyeyim mi? Bu memlekette bu milletin eline cep telefonu verildi. İnsanlar çıldırdı.
İnşallah sonumuzu biz kendi elimizle yazmayız.
Ha ben tekrar söyleyeyim.
Onu diyorum ben.
Oradan anneanne babaanneye güveniyorum ben. Anneanne babaanneler torunlarına sahip çıkarsa, gelinlerine sahip çıkarsa, kızlarına, çocuklarına sahip çıkarsa bu şekilde biz bir yere varabiliriz. Çünkü artık yeni nesle güvenmiyorum.
Kesinlikle. Hı hı.
Yeni nesle güvenmiyorum ben. Bir elimizde kim kaldı biliyor musun? Yolda giderken yüzüme batmayan kim biliyor musun? 60 yaş teyzeler. Burada hepsinin elinden öpüyorum. Ya o konuşma tarzı, evladım nasılsın biz seni görüyoruz. Seviyeli, bıktırmayan, o kadar narinler ki. Bir onlar kaldı şu an.
Tabii.
Elimizde kimler kaldı biliyor musun? Teyzeler, dedeler kaldı. Tamam. Babaanne, anneanneler.
Allah onları başımızdan eksik etmesin.
Onların Türkiye'nin geleceği onlarda, tekrar söylüyorum.
İşte ama anneler bunu yapmaz. Özellikle anne, hele ki bir kız çocuğuna. Şimdi kız çocuğu özeniyor.
Ben annelere falan artık annelere falan ben şey yapmıyorum. Görev vermiyorum. Onlar da ne yapacağını bilmiyor. Görev anneannelerin, babaannelerin, dedelerin. Ama kadın başka, anneanne babaanne başka. Dedeler bile başka bir şeyde.
Anneanneler aklı başında, babaanneler.
Evet.
Ve çocuğunuzu anneanne babaanne büyütsün. Bak.
Allah uzun ömür versin. Benim hiç annem babaannem olmadı, görmedim.
Senin çocuğun yok değil mi? Sen evli değilsin.
Yok.
Çocuğunu anneannesi büyütsün, babaannesi büyütsün.
Anneanne babaannesiz büyüdüm.
Çünkü onlar adam gibi büyütüyor. Ondan sonra bakıyorum kafe köşelerinde.
Tabii.
Kafe köşelerinde hiçbir şey olmaz. Influencer olur. Şimdi bir şey söylemeyin. Yolsuz, ipsiz, sapsız olur.
Hocam akşama kadar kahve içip işte lak lak, bu da değil ki mesele yani.
Ne, ama arayacaksın çocuğunu.
Dediğiniz gibi ders çalışması lazım çocuğun.
Evladım sen neredesin bakayım sen?
İşte.
Senin yanında kimler var? Arkadaşlarım var. Kim o arkadaşlar senin? Ver bakayım telefonu, bakayım onları.
Evet.
Bu böyle olacak.
Öyleydi biz ya. Benim annem benim boş metroya binme derdi ya. Bir kişi olsun metroda belli bir saatten sonra.
Aferin. Ama korkanın anası ağlamaz derler. İkincisi anasından korkanın başı belaya girmez derler.
Doğru.
Aynen öyle.
Yani
Anadolu'da ne derlerdi? Çalıyı dolaş derlerdi.
evet.
Ondan sonra bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur.
Bağ olur bakmazsan
Çocuğuna bakacaksan. Ya insan kedi köpeğine bakıyorlar. Kedi köpek o kadar çok iyi bakılıyor ki. Şeylere, eğitimlere gönderiliyor. Aman öyle olsun böyle olsun. Çocuğa bakıyorsun. Oo, Allah'lık o.
çok önemli hocam.
Biz toplum olarak biz de öyle. Ben de bir öğretmen olarak çocuğu gördüğümde uyarıyorum. Çocuk diyor ki sana ne diyor?
Hı hı.
Hayır diyorum. Annen ara diyorum. Annen ara diyorum. Geçen çocuğa dedim ki sen dedim, kaç yaşındasın dedim.
Ne yapmış?
14 yaşındayım. Ara bakayım annen dedim. Sen kimsin? Arayacaksın dedim ya. Arayacaksın. Ben annenle görüşeceğim dedim.
Ne için?
Çünkü saçma sapan bir yerde 13 yaşında.
Ha. Ah, çok zor hocam. Allah gerçekten iyi çocuk yetiştirmek nasip etsin.
Yani bir de şöyle bir şey var. Şimdi artık öğretmenlere şöyle bir şey diyorlar. Aman çocuk, öğretmen çocuğuma dokunmasın, değmesin. Ya öğretmen bir otorite figürüdür. Bizi öğretmen döverdi, döverdi. Kulağımız çektiği oldu.
Ama o da olmasın hocam ya.
Olsun. Ucundan tabii ki biraz öyle olacak.
O kulak çekme çok bence kötü bir şey.
Hayır değil. Şu ucundan hafif tutacaksın. Azıcık şuradan tutacaksın. Hayır bir daha yapamayacak diyeceksin.
Ama arkadaşların yanında biraz rencide olabilir çocuk orada.
Ha. İyi biz evet biz rencide olduk, doktor olduk, hoca olduk, kötü oldu değil mi?
Yok sizde öyle olmamış ama.
Hepimiz böyle yetişmedik mi?
İşte cetvelle vurulurdu eskiden mesela.
Bugün biz tıp fakültesinde hoca bize tek yaptığı şey kulağımızı bükmekti. Derdi ki hastaya doğru dürüst bakın derdi. Ve hasta yakınının yanında bizi alaşağı ederdi.
Hocam sizin idealiniz vardı.
Böyle olmaz derdi ama o zaman idealimiz yoksa herkes influencer olsun.
Sizin idealiniz vardı. Şimdi idealleri yok işte gençlerin.
O zaman idealleri olacak.
Influencer olmak istiyorum.
İdeal nasıl olacak? İdeal biz yapacağız, onlara ideal kazandıracağız.
Eskiden tıp doktoru olmak istiyorum derdi. Hukukçu olacağım, avukat olacağım, mühendis olacağım. Şimdi ne olacak? Ben de YouTuber olmak istiyorum.
Tamam peki ben sen çocuğun eline o küçük yaş telefonu verirsen olacağı bu. Annesi babası da bunu gazlarsa benim çocuğum öyle özgür ruhlu YouTuber olsun o. Çağımızın meslekleri doktorluk eskidi onlar eskidi. Yarın 5 sene sonra şu anda artık eskisi gibi iyi kaliteli doktor yetişmiyor artık.
Ondan da korkuyoruz.
Evet.
Nasıl gelecekteki doktor nasıl olacak?
Eskisi gibi değil. Sen avukatsın değil mi?
Evet.
Sen Türkiye'de avukat olanları biliyorsun. Yetişiyor mu eskisi gibi hukukçu?
Doğru söyle.
Yani şu an yeni nesil bir avukat da olmak istemiyor.
Hayır, yetişmiyor da çocuk çünkü şöyle okuyor. Diplomayı alayım boş ver gitsin.
Hmm.
Böyle diploma alınır. Bu sefer ne oluyor? Sağlıkçıya bakıyorsun. Malpraktisler artıyor. Ölümler artıyor. Çünkü ciddi değil. Bakıyorsun yoğun bakımda hemşireler hiç... Yoğun bakım ciddi bir yerdir. Bugün ne demiştim ben sana? Dünyada 3. ölüm sebebi neydi? Neydi?
Doktor hatası.
Doktor hatasıydı değil mi? Ha?
Evet.
Neden oluyor? Çünkü ciddiyetsizlikten. Sen hastaların yanında gülmeyeceksin, dalga geçmeyeceksin. Yoğun bakımda ağzını açmayacaksın. Ondan sonra onlar bir bakıyorsun orada hasta orada yatıyor, bunlar orada şey kaydırıyor.
Ay hocam o nedir ya?
Telefon kaydırıyor. Ha? Her yer öyle, her yer öyle.
Ay.
Her yer öyle. Her yer bir ciddiyetsizlik.
Doktora da güvenemeyeceksek artık
Ciddi ama ciddiyetsizlik içinde her yer. Her yer böyle dalgaya vurma, dalga. Annesi ölüyor adam TikTok'ta paylaşıyor. Ya annen ölmüş senin ya. Bu normal değil bu.
onu ben de anlayamıyorum.
Toplum da ama bir şey göstermiyor. Toplum diyor ki aman diyor başıma bela olmasın, ne haltı varsa yesin. Uyarın. Kulağını çekin. Çekin abi. O çocuk orada oturmayacak. Ben diyorum yani. Ben diyorum ki kızım sen burada oturmayacaksın diyorum. Git evine diyorum. Gitsin beni söylesin annesine.
Hocam zaten öyle tipler takibe alınıyor ama biraz da bizde suç. Gidiyoruz nerede bir tane saçma sapan içerikler paylaşılıyor. Bakıyorsun milyon takipçisi. Başına işte dolarlardan taç yapıyor, milyon takipçisi.
O zaman yoğun bakımda ananız babanız ölür, ağlarız.
Niye böyle olduk biz? Ne zaman, ne ara böyle olduk?
Toplum kendi kendini düzeltir. Mesela bir şey oluyor hemen diyor ki devlet böyle. Ya devlet ne yapacak? Toplum kendi kendini yönetecek. Bu.
Normal insanlar dışlanıyor artık.
Herkesin polisi vicdanıdır.
Evet.
Herkesin öğretmeni anası babasıdır. Sen öğretmenden ne bekliyorsun? Lan matematiği bize kim öğretti? Anamız. Okuma yazmayı bana kim öğretti biliyor musun? Anam öğretti. Öğretmen aracıdır her zaman.
Evet.
Öğretmen ne yapsın? Öğretmen de normal değil şimdi. Bakıyorsun mini etekler, uygunsuz kıyafetler, silikonlu öğretmenler. Silikonlu öğretmen mi olur?
Eskiden yoktu. Şu an her şey var.
Lan bizim öğretmenimize biz şeyle bakardık böyle bir, yani böyle bir şey gibi, melek gibi bakardık böyle.
Şu an algılar çok değişti.
Aman hocam bize bir şey demesin. Bizi cetvele gerek yoktu. Göz temasını kestim, üzülürdüm. Öğretmen bizi sevmiyor mu diye. Anamız gibiydi.
İşte o önemli oydu, evet.
E şimdi ne? Mini etekler, şeyler, silikonlar, saçlar bir acayip.
Saygı kalmadı.
Öğretmen öğretmen değil ki şimdi. Öğretmenlik kuralları konmalıdır. Giyim, kıyık, kılık, kıyafet Allah'tan biraz değiştirildi şimdi.
Hı hı.
Öğretmenin YouTube'da, Instagram'da ne işi var? Onların hepsinin iş haddini feshedeceksin. Hepsinin.
Paylaşım yapıyorlar sınıftan.
Yaptı mı? Hemen keseceksin iş haddini. Sen sınıfta paylaşım yapmışsın. Bitti. Kontratı cızıt.
Evet, zaten öğrencilere koyamaz da paylaşamaz da, böyle bir hakkı da yok.
Şu an yapıyor ama işte. Ondan sonra hastalar paylaşılmayacak internette. Bakıyorum hala doktorla hastayı paylaşıyor. Röportaj yapıyor. Bak diyor ne güzel damar açmışım diyor. Öbürsü diyor ne güzel dolgu yapmışım diyor. Pazar yerim burası.
Geçen dolgu yapan adam türkü okuyor, bir şeyler okuyor şarkılarla. Bir lay lay lom, dedim ki bu nasıl bir samimiyetsizlik ya. Benim orada dolgum yapacak adam orada video çekiyor diye kılıktan kılığa girmiş.
Senin orada ne olman lazım? Steril koşullarda olman lazım.
Evet.
Eldiveninle, şeyinle, önlüğünle steril olman lazım.
O dolgular enfekte oluyor ondan sonra. Ne oldu belli değil.
Hay böyle şey mi olur ya? Lay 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 lay. Dolgu mu yapıyorum? Lay lay lay. Adam şarkı söylüyor.
Yani bak, bak ne yapmış? Kulağına batmış, gözüne batmış, gördün mü?
Evet, çok battı, çok battı.
O zaman ne yapacak o zaman? Sağlık Bakanlığı da bütün yapay zeka diye bir şey var. Yapay zeka tarasın hasta paylaşanları, böyle geyik yapanları, uygun giyinmeyenleri, kullanım ve şey yapanları, paylaşım yapanları doktorluk hadlerini feshetsin.
Bence de. Bu çok ciddiyetsizlik yani.
İş hadlerini. Bunu yapmazsak ne olacak biliyor musun? Tıbbi komplikasyonlar artacak. O zaman hep şunu duyacağız. Dudağından bilmem ne oldu, öldü. Ya kaç tane burun ameliyatı öldü. Oynayarak giriyorlar ameliyata, ölüp çıkıyorlar. Kaç tane mide ameliyatı oldu tüp midelerden ölenler.
Allah korusun.
Patır patır ölüyor insanlar.
Hocam ben çok korkuyorum böyle işlemlerden. Yani güzellik uğruna bir sağlık sorunun yok.
Ondan sonra bak o sarı serumu söyleye söyleye öldürüyor. Özel hastaneye gidiyor, tak bana bir sarı serum. Öldüler, kaçıncı ölüm geçen sene? Daha bu sene daha bir şey yok Allah'tan.
Yani iyileşmek için taktığı serum, sarı serum öldürüyor.
Tabii ki. Çünkü anafilaksi yapıyor, alerjik reaksiyon yapıyor.
Allah korusun. Hocam gerçekten önümüzdeki süreçte
Geç sorulara, yani ben bunu her hafta söyleyeceğim bundan sonra. Her hafta söyleyeceğim. Tekrar başta özet olarak veriyorum. Öğretmenlerin giydiği kıyafet, yaptırdıkları silikon bile Milli Eğitim Bakanlığı'nın kontrolünde olmalıdır.
Hı hı.
Ben öğretmeni öğretmen diye bakıyorum. Çünkü anne babanın yarısı öğretmen ya da ta kendisi. Tamam. 2, doktorlar, sağlık çalışanları. 3, avukatlar da öyle. Adliyede ne öyle o? Adliyede bakıyorsun Fashion TV gibi. Ha böyle bir acayip olaylar, avukatlar bir başka dünyada bir. Onlar da ciddi olacak. Orada ciddi bir şey gözüküyor, görülüyor. Bir ciddiyet kazanmamız gerekiyor toplum olarak, tamam mı?
İnşallah hocam. Kesinlikle. Evet.
Yeter artık bu. Bu cıvıklık yeter.
Hani işte
Bugün laboratuvardasın. Laboratuvarda çocuk bak böyle. Hocam selfie çekelim. Oğlum orası steril alan, sen ellerini neden sen yaptın diyorum. Allah'ım elleri değdirmiş her yere.
size fotoğraf çektirmek uğruna.
Fotoğraf ya, fotoğrafları ben ne yapıyorum biliyor musunuz?
Seviyor sizi.
Bundan sonra ben laboratuvarlarımda fotoğraf çekmek yasak. Telefonları alıyorum ellerinden.
Zaten telefon girmez.
Bence okullarda telefona toplatılmalı sabahleyin. Alacaklar telefon öğretmenler. Kutu olacak.
Hı hı.
Herkes adını soyadını yazacak. Açacaklar içine. Bu böyle olacak bu.
Hocam telefonsuz daha mutluyduk biz eskiden.
Hastaneler de böyle olacak. Hastaneler de böyle olacak. Yoğun bakımlar özellikle. Intensive Care Unit diyoruz. Oralarda telefon olmayacak hemşirelerde. Hayır. Yeter artık.